Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Cumartesi sabahında sizi çok fazla tutmak istemiyorum. O nedenle kısa kısa haftaya neler bizi bekliyor onlarla başlayalım. Haftaya en önemli beklediğimiz şey kripto anlamında 8 Şubat'taki dava, 8 Şubat'ta Ethereum'un vadelilerinin açılması. Ama bu yayında birazcık daha altın, dolar ve Bitcoin özelinde teke tek az az böyle konuşmak istiyorum. Dolarla başlayalım. Dolarda biliyorsunuz 2,5 ay önce, 2,5-3 ay öncesinde Berat Albayrak'ın Instagram'dan istifasıyla beraber yeni bir dönem başladı. Naci Ağbal, Lütfü Elvan ve acı reçete dönemi başladı. Şu anda baktığımız zaman teknik analizlere ve göstergelere, indikatörlere baktığımızda 2013, 2011, 2016'da yani kötü zamanlarda bizim en büyük böyle krizlere doğru gitti, krizlerden çıktığımız veya daha sonra kur şoklarına doğru gittiğimiz yerlerin bile dibinin dibine yaklaşmış durumda. Şu anda konjonktür değiştiği için yani dolarla mı maaş alıyorsunuz gibi böyle hani dolar yokmuş gibi davranandansa faizlerin yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Ben şu 1-2 ay içerisinde, ama bakın bunlar kısa vadeli, 1-2 ay içerisinde dolarda 7.10 ila 7.35 arasında bir banda artık resmen oturacağını düşünüyorum. Ha diyeceksiniz 8.50'ler 8.60'lar onlar bitti mi? Ben kesinlikle bittiğini düşünmüyorum. Çünkü evet konjonktür değişti. Evet bunu bir şekilde doları sakinleştirmeye çalışacaklar. Bu arada tabii dışarıya baktığınız zaman dolar endeksi var 91 binlik ama 91 binlik dolar endeksi şu anda tam fiyatlanmış değil. Yine de bir şekilde bu 1-2 ay içerisinde şu anda an içerisinde olduğumuz konjonktürden dolayı da doların 7.10-7.35 bandında durmasını bekliyorum. Yükselmeyecek mi? Evet yükselecek. Çünkü hala bizim dış borcumuz, dışarıya bağımlılığımız ve aynı zamanda Biden'ın ilk 100 gününde ne yapacağı hala belli değil. Ama dolar bir yere oturursa, yani artık biraz stabilleşirse o zaman biz işte altında istediğimiz şeyleri görmeye başlayacağız. Baktığımız zaman bu sene içerisinde 540-545'lere kadar çıktığı zamanlar olacak altının. Oralar yüksekten alanlar için paralarını kurtarmak, daha alçaktan, benim gibi daha alçaktan toplayanlar için de kar elde etmek için güzel zamanlar. Altına baktığımız zaman altın normalde buralardan yükselişe geçmesi gerekiyordu. Ama dediğim gibi kriptoculara bir ceza vermek isteyen gelenekselcilerin savaşıyla karşı karşıyayız. Burada şimdi nereye doğru gitmesi gerekiyor? Altının onsunda 2200-2300'ler zaten kesinlikle gelecek. Çünkü artık Nisan'a doğru, Mayıs'a doğru pandeminin etkilerinden çıkılacak ve normale dönülecek. Bu yıl içerisinde 2200, 2300 gibi beklentilerim hala sağlam bir şekilde duruyor. Dolar 7.10, 7.35 bandına oturduğunuzda işte bu da 535 ile 545 arasında bir gram altını gösteriyor. Ha, yükselişler olduğunda ne yapabilirim? Yani dolar 7.50 olur mu derseniz ben 7.50, 7.60, 7.70 oraların da böyle çok uzak işte 2022'de geleceğinde düşünmüyorum. Bu benim naçizane düşüncem. Çünkü sonuç olaraktan siyasi anlamda gerçekten farklı bir döneme giriyoruz. Biden'ın Karadeniz'le Akdeniz'de yapacaklarını bekliyoruz. Orta Doğu ile ilgili yapacaklarını bekliyoruz. Daha pandemi olduğu için şimdi siz normalde bu insanların yurt dışında ziyaretler yapması, müttefikleriyle konuşması, karşı duracağı isimleri açıklaması gerekiyordu ama pandemiden dolayı şu anda durum tamamen yardım, teşviğe odaklandığı için şu anda altın zaten gitmesi gereken yere gitmeye başlarken teşvik de ona destek olacak. Hala yani Biden sürüm sürüm süründürüyor adeta ve bu tabii ki de teşvik paketine çok bel bağlamak altıncılar için önemli ama bir yandan da ben Amerikalıları düşünüyorum. Biden teşvik gelecek diye şey yaptılar, seçtiler. 600 dolarlarını aldılar. 2000 dolar olacak mı diye uğraşılıyor. Aradaki 1400 dolar hala nerede olduğu belli değil. Yani Amerika'da da işler o kadar da iyi gitmiyor. Tabii bunların da yardım paketinin çıkmasını zorlaştırdığını değil, zorladığını, hükümeti zorladığını, doğru kelimeleri seçmek lazım. Hükümeti zorladığını da biliyoruz. O yüzden teşvik paketi bakalım Şubat'ın ilk haftası bitti. Normalde 1 Şubat'ta oylamaya çıkılması gerekiyordu ama Biden'a kendi politik yandaşlarından da 1400 dolar daha fazla vermek halka bize ekstra yük gelir. Zaten biliyorsunuz vergileri daha fazla arttırmamız gerekir. Amerika'daki en önemli problem vergilerin çok artması gibi gibi konular var. Bunların hepsini konuşacağız. Ama özetlersem şurada söylediklerimi, dolarda 7.10 7.30 bandına bir şekilde oturacak. Ona bir şey demiyoruz ama oraya oturduktan sonrasında ben onsta, altının onsunda, gram altın dolardan dolayı erimesine rağmen altının onsunda şu anda kritik eşik olan en dibin dibi dediğimiz 1798'lere kadar, 1781'lere kadar düştü şimdi cuma günü kesin. Oralardan sıçramasını bekliyorum. 446 önemli bir eşik, 481 önemli bir eşik. 481 açtıktan sonrasında da 500'ün üzerine doğru kendini atacak ama önemli olan burada açtığı zamanları bekleyebilmek. Biliyorsunuz benim bir ne diyeyim, hareket mi diyeyim bir şey. Ben inat ettim. Altınımı kesinlikle satmayacağım. Siz de isterseniz böyle yapın. Çünkü aradan 6-7 ay geçtikten sonrasında gerçekten bu insanlar sizden ucuza topladıkları altınları sizlere 500'e, 510'lara, 521'lere tekrar satmaya çalışacaklar. Siz de ben niye altın kervanından çıktım madem artacak diye insanların söylediğinden etkilenerek aslında ucuza sattığınız malı daha yüksekten alacaksınız. O yüzden dikkat edin. Dün Clubhouse'da üye olanlar, davetiyesi olanlarla güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Barış Büyüktaş, Eren Caner, Mustafa Alpay, ben ve Batuhan Akarsu'nun da olduğu güzel bir Odada Clubhouse'da yaklaşık 500-600 kişilik böyle güzel bir sohbet ettik anlık olaraktan. Orada konuştuk, Bitcoin yeni altın mı başlığını atmıştım. Ben de bunu buradan paylaştım ama Bitcoin diğerlerinin altını olacak dediler. Bu da benim açıkçası hoşuma gitti. Evet, Bitcoin şu anda da altına olma, durumun altına olma ve tekrar hikaye kendi üzerinden evirme üzerine gidiyor. Elon Musk sabah bizim saatimizde 7, kendi saatiyle gece 12'de gene tweetlere başladı. Dogecoin'i yerinden oynattı. Bitcoin 39.600 dolara kadar çıktı. Bakın 40.000 doları böyle zorlayacak. Elon Musk manipülatör olarak görülüyor ama şu anda aslında Bitcoin yükseliş trendine doğru girmiş durumda. Çünkü kurumsallar anlamında hala güzel haberler geliyor. 8 Şubat'ta bakın şunu söylemek istiyorum. 8 Şubat'ta ve Ethereum vadelileri başlayacak. Geçtiğimiz sefer Bitcoin'i bu kadar 20.000 dolara doğru çeken 19.000 dolarlardan bu haberde. Ama vadeliler açıldıktan sonra 1,5-2 ay içerisinde sert bir düzeltme geldi. Şu anda Bitcoin yükseliş eğilimini bu hafta sonu, özellikle bugün içerisinde tamamladıktan sonra bana göre pazar ve pazartesi düşüşlerle bir düzeltmeyle karşılaşabilirsiniz. Ethereum 1700 dolarların üzerine kadar çıkmıştı. Ethereum düştü. Çünkü hikaye ne zaman Bitcoin'e evrilse orada hemen Ethereum'dan ve diğer altcoin'lerden düşüş oluyor. Ripple'da bir coşma olmuştu ama sonra o da duruldu. 24 Şubat'a kadar Ripple'da iniş çıkışlar olacak. Eğer para kazanmak isteniyorsa gece gündüz Ripple'a bakılıp yükseldiğinde satmak ve ondan sonrasında düştüğünde almak. Yani sürekli arbitraj, bir şekilde hareketli şekilde al sat yapmanız gerekiyor. Bu kripto paralar Ethereum, Ripple ve Bitcoin. Bu arada cüzdanınıza dün Mustafa Alpay, Bitlo'nun ortaklarından bir tanesi çok önemli bir şey söyledi. Cüzdanınızdaki Bitcoin oranını arttırmak önemli. Bunun için çok al sat yapmanız lazım. Ama TL kısmına da odaklanılabilir. Eğer sizin elinizde, şimdi şöyle söyleyeyim, şöyle hesaplanabilir. Ben Bitlo'yu referans gösteriyorum ama size birazcık da bunların hani püf noktalarını da artık söylemem gerektiğini düşünüyorum. Bitcoin oranınızı arttırdığınızda, Bitcoin bir rekor tazelemesi yaptığında sizin elinizdeki oran daha fazla olduğu için sizin portföyünüz bir anda yükselir. Genelde bilen insanlar bunu böyle yaparlar. Yani alsatla düştüğünde çıktığında alsat yaparak Bitcoin miktarlarını arttırırlar ve bu Bitcoin miktarlarını arttırdıktan sonra da bir rekor denemesine satarlar. Böylelikle yüksekten fazla Bitcoin satmış olurlar. O satılanı da altcoin'lere götürürler. Peki siz ne yapabilirsiniz? Daha küçük yatırımcıysanız elinizdeki TL'ye odaklanarak birazcık daha aktif şekilde kalabilirsiniz. Ama dediğim gibi kriptoda sürekli alsat yapılması şart. Çünkü kripto, özellikle sıcak cüzdanlar, Bitcoin, Ethereum, Ripple, AV, Cosmo, Aklımıza gelen diğerlere EOS, Link, bunların hepsi böyle bekleyeyim de alayım gibi değil. Alacaksınız düşükten sonra yüksekte satacaksınız. Eğer iyi bir oyuncu olmak istiyorsanız işte o yüzden daha küçük bir parayla girip birazcık alsat yaparak içgüdüleriniz ne diyor, neye yöneliyorsunuz? Grafiklere bakabiliyor musunuz? İndikatörleri okuyabiliyor musunuz? Okuyamıyor olsanız bile genel olarak gidişata baktığınızda, biraz haber akışına baktığınızda artışları inişleri tahmin edebiliyor olmanız lazım. Grafik barlarına tıkladığınızda orada size hacimleri gösterir. Eğer bir muma baktığınızda, yani mesela 15 dakikalık bir mumla karşı karşıyasınız. Ertesi 15 dakikalık mumla arada inanılmaz bir hacim farkı var. O zaman demek olur ki düştüyse düşecek, yükseldiyse hacim yükselecek. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem, eğer ki kriptodan bir şeyler yapmak ve çabuk öğrenmek istiyorsanız önünüze açın, sürekli al-sat yaparaktan oynayın ki daha küçük paralarla daha çabuk alışın ki yüklü meblağlarla girdiğiniz zaman bir şekilde o kadar fazla kaybetmeyin. Dün Clubhouse'da ben Mustafa Alpay'a, Barış Büyüktaş'a ve Eren Caner'e ilk girdiklerindeki kayıplarınızı da sordum. Çünkü hepimiz ilk girdiğimiz yerlerde kayıplarla karşılaşabiliriz. Bunları da konuştuk. İşte onların da hepsinin önerisi, kimisi çok batmış, kimisi daha az batmış ama hepsinin canı bir şekilde 2017-2018'de girdiklerinde yanmış. O yüzden canınızın yanmasına alışmanız gerekiyor kriptoda. Benim size tavsiyem girip paranızla ufak ufak al sat al sat yaparak ama gün içerisinde bir 5-6 kere al sat yaparak biraz alışmak, genel olarak kripto dünyasını okumaya biraz öğrenmek, daha sonrasında yüklü paralarla girebilmek önemli. O yüzden ben size bunu tavsiye ederim. Ama küçük paralarla girin. Çünkü bir zaman sonra gerçekten fırsatları o kadar iyi anlamaya başlayacaksınız ki o fırsatlar ben mesela bir şey demeden veya bir isim bir şey demeden anlayabileceksiniz ve göreceksiniz. Sadece uzak durulması gerekenler privacy coinler. Yazarsanız internette bunlar çıkacaktır. Privacy coinlerde çok fazla kalmamanızı öneriyoruz. Neden öneriyoruz? Çünkü devlette bir regülasyon gelecek. Amerika'da bunu konuşuyor, Türkiye'de bunu konuşuyor, Avrupa'da bunu konuşuyor. Regülasyon geldiğinde o privacy coins dediklerimizi takip edemedikleri için tamamen listeden silebilirler. İşte o privacy coinlerde siz yüklü para yatırıp bir anda sıfırlayabilirsiniz. Bitcoin, Ethereum ve Ripple'da böyle şeyler olma ihtimali oldukça az. Neler peki? Mesela EOS'u konuşuyoruz, Chainlink'i konuşuyoruz, Sushi'yi konuşuyoruz. Bazı konular var. Baktığınız zaman artık kripto borsaları, Türk ve yabancı olanları yavaş yavaş altcoin'lerden toplama yapıyor. Bitcoin'in de etkinliği azalıyor. Yani dominansı dediğimiz 72'den başlamıştı. O zaman işte rekor kırılmıştı. 72'den başlayıp şu anda 56'lar, 60'lara doğru giden bir seyir var. Küçük kripto borsalarının ve büyük kripto borsalarının altcoin topluyor olması, Bitcoin'deki durumun durulması ve bir zaman sonra altcoin'lere paranın akışının görülmesine neden olabilir. Ama benim dediğim size, Bitcoin zamanında 2 sene önce CME yani vadelileri başladığında bir rekor yapmıştı ve sonra ciddi düşüşteydi. Ethereum'da da ben benzer bir şey olabileceğini düşünüyorum. Bana göre 7 Ekim, ay özür dilerim 7 Şubat, 7 Ekim nereden çıktı? 7 Şubat'ta veya 6 Şubat'ta, yani o vadelilere doğru giderken bütün paranızı nakite çevirip veya Bitcoin'de tutmak daha mantıklı olabilir. Nakite çevirip beklemek daha mantıklı. Çünkü biz 8 Şubat'ta piyasalar açıldığında veya Ethereum bu vadeli haberine nasıl cevap vereceğini bilmiyoruz. Yükseliş de olabilir ama büyük bir çökme de bekleniyor. Büyük bir düzeltme de bekleniyor. O nedenle nakitte beklemek veya daha güvenli olan Bitcoin'de beklemek bu 8 Şubat'a kadar biraz daha mantıklı. Mesela ben 6 Şubat'a ve 7 Şubat'a Ethereum'dan çık diye not koydum. Çünkü böyle büyük adımlar sizi rekora da çıkartabilir ki şu anda güzel rekorları da test etti. Bakın dün 1723'lere, 1740'lara çıkarak rekorların test etti. O nedenle çok açgözlü olmadan biraz kendimizi toplayalım. Ethereum'la beraber Ethereum'dan çıkan paralarında diğer altcoin'lere akabilmesi veya likidite olma ihtimali. Ben size bütün ihtimalleri söyleyeyim, problem olmasın. Ama dikkatli olun. Bugün ne olacaksa olacak. Bugün Elon Musk'ın da etkisiyle bir 40 binin üzerine atabilir. 40 binin üzerine attığında ben çıkmanızı tavsiye ederim. Çünkü 46 binler için, 66 binler, 83 binler için biraz daha zamanımız var. Bir düzeltme gelecek. O düzeltmede o dalganın altında kalmamak için ben olsam likitte olurum. Veya ufak ufak alsatlarla biraz daha beklerim. Bugün güzel bir gün ama pazar ve pazartesi için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Çünkü genelde artık periyodik, sistematik olarak pazar ve pazartesi günleri sürekli böyle bir düşüş oluyor. Daha sonrasında kendini topluyor. Elon Musk'ın da pazartesiden itibaren daha farklı mesajlar verecek mi vermeyecek mi göreceğiz ama şimdi dün yükselttiği Bitcoin'in, biliyorsunuz geçtiğimiz cuma da böyle bir şey yapmıştı. Dün genelde piyasalar kapandıktan sonrası kapanmasına yakın, yani diğer piyasalar kapanmasına yakın hafta sonu hareketli olsun diye böyle yapıyor. Geçtiğimiz cuma söylediğinden Bitcoin'den dolayı 6.000 dolar Bitcoin artmıştı. Şimdi tekrar bir 3.000 dolarlık ek getirdi Bitcoin'e. Yani pazar ve pazartesi bunun sonuçta biraz söndüğünü göreceğiz. Lütfen dikkatli olun. Dediğim gibi altında beklentimi silmedim. Ben altınımı satmıyorum. Ben altına güveniyorum. Orada kalmayı tercih ediyorum. Bu manipülasyon, bu böyle düşüyor. Ben ucuzdan toplayayım, pahalıya satayım birkaç ay sonrasında artık bıraktım. O yüzden ben altında hala altını satmayan kısımdanım. Ethereum, Bitcoin, kripto anlamında ben son dönemde çok ilgimi çekmeye başladı ve olabildiğince Türkiye'de hatırı sayılır uzmanlarla bunu konuşmaya çalışıyorum ama seviyorum da. Dediğim gibi dikkatli olun lütfen. Bitlo'yu referans olarak gösteriyorum. Girip bir bakın derim ve daha doğrusu oradaysanız da, çünkü çok şu ana kadar yaklaşık bir 9.000 10.000 kişi benim vasıtamla girdiler. O yüzden hani güzel bir aile de olduk orada.
Alsat yaparak belli şeyleri daha süratli bir şekilde öğrenebilir ve daha süratli şekilde portföyünüzü genişletebilirsiniz. Ona da bir bakın derim. En kısa sürede görüşmek üzere. Yani yarın görüşmek üzere. Yarın güzel de bir moral sohbetim var. Duygu Demir'le biraz astroloji konuşacağız. Biraz kitap konuşacağız. Kova çağı. Kova çağı demek teknoloji çağı demek. Teknoloji çağındayız. Görüyorsunuz. Bitcoin, Ethereum'lar havalarda uçuşuyor. Gelenekseller inanılmaz problem yaşıyorlar. Yarın saat 21'de de Duygu Demir'le güzel bir moral sohbetimiz var. Onu da buradan duyurmuş olayım. Aynı zamanda Salı günü Clubhouse'da da tekrar bir dijital tarım üzerine bir oluşumu konuşacağız. Dijital toprak işine giriyoruz artık. Bakalım oradan neler çıkacak. Orası ile ilgili de sizi bilgilendirmek istiyorum. Çünkü Türkiye'de enflasyonun, üretici fiyatlarının, tüketici fiyatlarına yansımasını sürekli konuşuyoruz. Ama bu işi de dijitalleştirmemiz gerekiyor ki aradaki simsarlar, sizi, beni soyan simsarlar aradan çıksın. Bunlar isim değiştiriyorlar. Lojistikçi oluyor, işte ne bileyim hal oluyor. İşte bunların hepsi ortadan kalktığı zaman emin olun çok daha şeffaf, aslında blok zincirine daha uygun bir tarım da bizi bekliyor. O yüzden dijital toprak diye de bir hesap açtık. Ona da bir Instagram'da bakın. Oradan bizi nereden takip edebilirsiniz? Nasıl, nasıl iletişime geçebilirsiniz? Çiftçileri de örgütlemeyi düşünüyoruz. Üreticileri de örgütlemeyi düşünüyoruz. Dijitalcileri de örgütlemeyi düşünüyoruz. Bakalım orada neler gerçekleşecek. Konuşacağız. Güzel zamanlar, inovatif projelerin de olabileceği, teknolojinin hayatımıza çokça girdiği zamanlardayız. Dediğim gibi dijital toprağa da bir bakın. Bakalım neler olacak, gelecek bize neler gösterecek diyorum. Kapatıyorum. Güzel bir gün. Evdeyiz ama lütfen kendinize dikkat edin.